Merhaba sevgili yarışseverler, on bir Mayıs Ankara programıyla karşınızdayım. Bugün sizler için Elazığ'ı e, yorumladık. Elazığ'da da fena gitmiyoruz. Bakalım neler olacak. Öncelikle bitmiş olan koşulara e, baktığımızda birinci koşuda ilk iki atımız bir ve iki bitirdi. Taşkayalar bankomuzdu. E, Aşkar Devzade ikinci, üçüncü sırada önerdiğimiz safkandı. Vinales'te e, çatımızda olan atlar bir iki üç oldular sürat yarışında. Oganer ikinci sıradan önerdiğimiz bir safkandı. Rüzgar Hamza kötü koştu. Favorimizdi. E, Alıncıhan'da dördüncü sırada önerdiğimiz oldukça cazip konumda olan e, bir safkandı. yirmi lira gibi güzel bir ganyanla e, sevgili dostlar o da ikinci oldu. Hemen gündüz sezonuna da bakalım. Umarım e, bir sonraki e, koşularda da şans yanınızda olur diyelim. İstanbul'da birinci koşuda Cidalı Kenan e, plase konumlu safkan e, yarışı kazandı. E, Kral ve ben kafa atlarımızdan biriydi. Çok cazip konumdaydı. Anadolu Baharı e, bankomuzdu. Yine Time of Runner, My Pretty Girl bir ikinci atlarımızdı. Ee, yine Prenses Han Subutay'ı e, ve Bold Polat üç at önerdik. İlk üç bitirdiler. Wizardman e, dördüncü sırada önerdiğimiz süratli bir safkandı. Çıktığı gibi kazandı. Uçan Adam e, Sarafin ve Demirberke'den sonra önerdiğimiz bir safkandı. E, o da bugün ciddi rakiplerini geride bıraktı. Özgür Su alternatif bankomuzdu. Çıktığı gibi kazanabileceğini söyledik. Mucize Han alternatif bankomuzdu. En iyi performansların onda olduğunu söyledik. Son ayakta da Hopa'dan e, favorimizdi. Rakipleri olan Toprak Tutkusu ve Topaz Göl onu geçtiler sevgili dostlar. Evet, İstanbul'da da başarılı olduğumuzu söyleyebilirim. E, yarışlarda çok zorlu değildi. Ama İstanbul bin yedi yüz lira verdi. Bakalım Elazığ'da henüz devam ediyor sevgili dostlar. Hemen yarına dönelim. Ankara'da saatler on dördü gösterdiğinde altılı ganyan, birinci altılı ganyan başlayacak. Ben on beş otuzda başlayacak. İkinci altılı ganyandan yorumlarımızı e, sizlerle paylaşacağız sevgili dostlar. Saatler on beş otuzu gösterdiğinde bu koşuda süratli safkan Bolivar muhtemelen ön tarafta gidecek. E, tayların birçoğunun e, çim donesi eksik. Bu sebeple tehlikeli ve muamma bir koşu. Ben üç tane safkanı öne çıkaracağım. Arasına rağmen çim yarışlarını çok beğendiğim altı numaralı Nominated. Yine yarışlarını beğendiğim Umut Bey Proventus. altı yedi ikiyi ayırıyorum. İkinci aya geldiğimizde sevgili dostlar üç yaşlı İngilizlere ait bin altı yüz çimde koşulacak. Maiden bir koşu. Bu koşuda on numaralı Queen Kıymet üç yarış koştu ama üç yarışı da e, gruba çok ağır basıyor. E, Ahmet Çelik idaresinde Bu safkanı risk edebiliriz. Alternatif kurgularda yüz seksen gün aradan çıkacak dört numaralı Estimate, formda kıssak Tarsus Rüzgarı, seri yapılı on üç numaralı Super Nice ilk rakipleri olur. Üçüncü aya geldiğimizde kısa vade dokuz dört yukarı İngilizlere ait iki bin mesafeli bir koşu. Koşu kısa vade ama e, grup atları var. Özellikle hayatının çok iyi, en iyi durumunda olduğunu e, düşündüğüm <clears throat> Zolom'un benim favorim. Çok mücadeleci bir safkan. Ön tarafta hikayenin önünde numara götürecek Good Curry gibi bir efsanenin kardeşi Damn Time ilk rakibi olur ve tabii ki Kingman Go sevgili dostlar Ankara kumuna e, ve bu tip yarışlara oldukça e, aşina bir safkan. E, Solomon'u risk etmeyecekler. Damn Time ve Kingman Go'yu rakipler olarak düşünmelidir. Evet, dördüncü aya geldiğimizde sevgili dostlar bu koşuda ön tarafta ekürüsü Matra Gül'ün gideceği koşuda Ice-T ve Amadis'i mesafe performansı olarak bir onluk safkanlar olarak ayırıyorum. Bu iki safkan çok önde. Beşinci aya geldiğimizde farklı yaş jenerasyonlarından e, ne demek istiyorum? dört yaşlılar var. beş, altı, yedi yaşında ta, e, safkanlar var. E, bir araya geleceği iki bin iki yüz mesafeli koşuda Dede Seydo'nun kardeşi Elif Nurgül, kilo boşaltan Gürbeyaz, E, Gürbeyaz ve Foto Kızı uzunlarda oldukça etkili Gökhan Kocakaya idaresinde. Bu saf, bu üç safkanı ayırıyorum. on sekiz üç sonra sıralamadan yol alma. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde bu koşuda da Essen diyeceğim sevgili dostlar. Aradan sonraki çıktığı bin altı yüz çim yarışını bir otuz altı seksen gibi oldukça parlak bir dereceyle Gerçi e, bitirdi. E, performans bazlı rakiplerine baktığımızda gerçekten e, bu dereceyi yapacak bir tay bugün için olur mu bilemiyorum ama e, görünürde bu safkanın e, kolay geçilmeyeceği, ancak tabii ki efsane Secret Power'la kardeş Lady Avşa var. E, son yarışında Essen'den uzak farkla e, beşinci olmuştu o koşuda ama belli olmaz. Sonrasında Amelia çime ilk kez çıkacak. Turgay Başkan ve Pantarey'in kardeşi Potnia Teron, e, Soyupak ekürüsünün Bursa'dan gelecek tayı Rainbow Spirit, Kurtel tayı White Butterfly. beş arkası bir, iki, on bir, on iki ve beş ve on beş. Evet, kurgumuz da bu şekilde sevgili dostlar. Çok öne çıkan safkanlar var. İkinci ayak on, e, altıncı ayak beş, üçüncü ayak sekiz. E, Ama bir yerlerde mutlak suretle bir iki tane cazip at yakalamamız gerek ki oyunun en azından tatminkar bir haçlık e, veya yüksek bir ikramiye e, vere, verebilsin sevgili dostlar. Ben analiz, önce rasyonel bir şekilde analizimi yaptım ama beklentiyle alakalı e, kurgularınız, e, kurgularınızı yapmak sizin marifetiniz. Hepinize yarınki yarışlarda bol şanslar dilerim.